Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Geçenlerde peynirimizi torbaya koymuştuk. Şimdi onu ufalayıp taş gibi olmuş, böyle kurşun gibi, hiç su kalmamış bir gram bile. Bunu üfeleyip bidonlara basacağım arkadaşlar. En organiğinden, en doğalından köy peyniri yapmıştım. Şimdi bunu böyle iyiden ufalayıp taş gibi olmuş torbada bidonlara basacağım. Sıçrıyor vallahi. Kaşar peyniri gibi sapsarı. Maşallah çok güzel Allah'ın izniyle. Bunu çörek otsuz basacağım. Bir sonraki parçayı da çörek otlu. İsteyen çörek otlu satın alsın, isteyen çörek otsuz. Kimisi çörek otlu sevmiyor. Bizler çörek ot olanı daha çok tercih ediyor.
Evet, çok zor ama insan ne yediğini biliyor en azından. Sabah haberlerde bile bir sürü hile katarlarmış peynire falan. Biz çok şanslıyız. Elimizle en doğalını yapıyor. Çok şükür Allah'a. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekil hiç hava kalmayacak şeklinde sürekli yumruklaya yumruklaya basacağım arkadaşlar.
Gel dur dur. <laughs> Bu şekil tamamını ben basayım. Böyle bidonlara devam ederiz. Peynirimizin birazından iki buçuk bidon böyle çörek otsuz bastım. Bunu da çörek otu ekleyip basacağım arkadaşlar. Böyle un ufak edeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu şekil tamamını basayım arkadaşlar.
Bismillah. Kapağını zor zoruna örteceğim. İyiden bastım arkadaşlar. Bütün bidonlarımı. Kozan'dan, Adana'dan, çevre köylerden sipariş vermek isteyen, peynir almak isteyen arkadaşlar, bizim peynirimizin A'dan Z'ye serüvenini çektim, gördünüz. Süt çekerken, peynir mayalarken, peyniri tor üfelerken, torbaya basarken, makinede çekerken her noktasını çektim. Tertemiz peynir, çörek otlusu var, çörek otsuz var. Bu yaptığım peynir yarı yağlı yarı yavan basma peynir. Yıllardır yaparız. Çok da güzel, şükür Allah'a. Çok da güzel oluyor kış boyu yemek için, tüketmek için. Buzhaneye gönderiyorlar alıp bizden. Almak isteyenlere, yemek isteyenler sipariş verebilirler. Kıbrıs'a da göndermek istiyorum. İsteyenler var ama geri götürülebilir mi, yasak var mı onu bilmiyorum. Oradan da siparişim var arkadaşlar. Yasak olup olmadığını, peynirin götürülüp götürülemeyeceğini bilmiyorum. Olursa gönderirim kargoyla. Ama Adana, Kozan, çevre köyler isterseniz yorumlara yazarsanız oradan ben de irtibat kuracağınız telefon numarası veririm. Alırsınız. Fiyatını da açıklamaya yaz yazabilirim. Tereyağı, kaymak, basma peynir, salamura peynir almak isteyenler yazabilir arkadaşlar. Arkadaşlar benim peynirim bu kadar. Bunlar çörek otlu olanlar, taş gibi bastım bidon bidona. Bunlar çörek otu eklemediğim peynirlerim. O kadar iki lağım peynirden iki, iki beş büyük, iki küçük bidon çıktı.
Goya biz ev hanımıyız. <laughs> Akşama kadar çalışıyoruz. Arkadaşlar videomu izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Paylaşırsanız da memnun olurum. Destekleriniz benim için çok önemli. Desteklerinizi eksik etmeyin. Bugüne kadar destekleyen arkadaşlar size de çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık.